Bank Asya'dan yolu geçenler bile FETÖ soruşturmasından tutuklanıyor diyorlar. Doğru mu?
15 Temmuz darbe girişiminden sonra Fethullahçıların sık sık dile getirdiği iddialardan bir tanesi bu. Bank Asya'da para yatıran, faturasını ödeyen, kredi kartı olan FETÖ'den tutuklandı dediler. Önce rakamlardan bahsedelim. Bank Asya'nın kredi kartını kullanan insan sayısı 2 milyon. Bank Asya'nın internet şubesini kullanan insan sayısı 980 bin. FETÖ soruşturmaları kapsamında toplam işlem gören insan sayısı 561 bin. Tutuklanan insan sayısı 96 bin. Şu an cezaevinde olan insan sayısı da 26 bin. Yani 96 bin kişi tutuklanmışken Bank Asya'dan yolu geçen herkesin FETÖ soruşturması geçirdiğini söylemek matematiğe aykırı öncelikle. Daha sonra devam edelim. Bu Bank Asya meselesi ne? Evet, Bank Asya'da para yatıranların bazıları FETÖ soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Ama kim bunlar? 17-25 Aralık sürecinden sonra kamu kurumları Bank Asya'dan parasını çekmeye başlayınca banka bir krize girdi. Mustafa Özcan'la Fethullah Gülen'in telefon görüşmesi var. Mustafa Özcan Bank Asya'ya para yatırılması için Fethullah Gülen'den onay alıyor. FETÖ elebaşı da bu onayı veriyor. Daha sonra Fethullah Gülen'in doktoru Kudret Ünal'la bazı iş adamlarının görüşmesi var. Kudret Ünal orada diyor ki Bank Asya'ya 300 milyon dolar para yatırmanız lazım. Bu parayı yatırırsınız 10 umre 20 umre sevabı alırsınız. Bu size cennetin kapılarını açar. Bu Fethullah Gülen'in sağlığını son derece güçlendirir diye FETÖ'cü iş adamlarına verdiği talimatlar var. O talimatlar sonrası 2014'ün Ocak ayından başlayarak FETÖ'cülerin oluk oluk Bank Asya'ya para yatırdığını biliyoruz. Bunu nasıl yaptılar? Arabalarını sattılar. Evlerini hülle ile örgüt üyeleri arasında satış gibi gösterip başka bankalardan kredi kullandılar ve Bank Asya'ya para yatırdılar. Yani aslında olmayan bir parayı Bank Asya'ya yatırdılar sırf örgüt elebaşının talimatıyla. Ve Bank Asya bu sırada Katar'la ortak bulacağım diye piyasada haberler yapmaya başladı ta ki Ağustos ayına kadar. Ağustos'ta biz artık Katar'la ortakla anlaşamadık, bankayı satamayacağız dediklerinde dönemin Başbakan Yardımcısı Ali Babacan bir açıklama yaptı. Bank Asya'yı Ziraat Bankası olarak biz alabiliriz dedi. Ta ki Yiğit Bulut, Cumhurbaşkanı'nın bu olaydan haberi yok ve buna asla müsaade etmez diyene kadar. Ki aradaki bir günlük sürede Ali Babacan'ın bu açıklamasıyla bankanın hisseleri coştu. Bu sırada BDDK Bank Asya'dan ortaklara dair bilgi istiyor. Bank Asya bunu geciktiriyor. Bank Asya'dan kullanılan kredilere dair, batık kredilere dair raporlar isteniyor. Bank Asya bunları geciktiriyor. Şubat 2015'te Bank Asya'nın %60'ına TMSF el koydu. FETÖ'cüler çıldırmış gibi bankada hesap açmaya başladılar. Hatta CHP milletvekili Mahmut Tanal Bank Asya şubesine giderek destek oldu. Maaşımın Bank Asya'dan ödenmesini istiyorum diye FETÖ'ye bu şekilde destek verdi. Mayıs 2015'te TMSF bankaya Tamamen el koyduktan sonra FETÖ'cüler bir anda bütün paralarını çekmek istediler. Çünkü şunu yapacaklardı. Kayyum bankayı batırdı. Bu sırada FETÖ'cü iş adamlarına Bank Asya usulsüz krediler verdi. Bank Asya para yatırılmasını isteyen Mustafa Özcan'ın adamlarına usulsüz krediler verdi. Sadece Fetin Kazancı'ya, şu an Amerika'da el bebek gül bebek yaşayan Fetin Kazancı'ya verilen usulsüz kredi miktarı 100 milyon TL. Devlet de diyor ki sen örgüt elebaşının talimatıyla kendine ait olmayan ya da başka bankadan kredi çekerek bu bankaya para yatırdın. Gel bakalım. Bu Bank Asya ile beraber ByLock'u varsa, eğer hakkında başka itiraflar varsa, hakkında başka deliller varsa Bank Asya bu şekilde yatırdığı para da örgüt soruşturmalarında bir delil olarak görülüyor. Ama biz FETÖ'cülerin ve sosyal medyada onların destekçilerinin kopardığı fırtınalara baktığımızda sanki Bank Asya şubesinden elektrik faturasını ödeyen ya da Bank Asya şubesinden çek karnesi alan sıradan esnaflar FETÖ'cü olmakla suçlandı, tutuklandı gibi bir algı oluşuyor. Bu algı doğru değil. Bu algı sayılarla doğru değil, mahkeme kayıtlarıyla doğru değil ve burada 4 senedir gözümüzün içine baka baka yalan söyleyen birileri var.